Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Türkiye'den aldığım küplerimi göstereceğim. Yani çok fazla Türkiye'den küp almıyorum. Aldığımın sonuçları pek iyi olmuyor çünkü. O yüzden Çin'den almayı tercih ediyorum. Ama işte bugün Türkiye'den aldığım küpleri göstereceğim sırayla. Önce 2x2 alayım. 2x2 karbon fiber kaplama gibi bir şeydi yani. Öyle desenli bir küp. Şöyle göstereyim. Kamerada da belli oluyor zaten. Bence görüntü olarak çok güzel. Ve döndürüş olarak da fena olmayan bir 2x2. 40 lira civarı bir şeydi sanırım. Yok, 25 liraydı pardon. İndirimdeyken almıştım hatta. Checkerboard da şöyle gözüküyor. Yeri düzeltelim. Yani tavsiye ederim. Bence güzel bir 2x2. Normallere göre biraz büyük. Normalleri şu kadarsa mesela bu bu kadar. Ama yine güzel bir 2x2 şöyle koyayım. Sıradaki benim ilk küp çözmeye başladığımda aldığım Rubik küp. Çakma Chisel diye geçiyor. 40 liraydı bu da. Yani ben bunu sonradan yağladım. Ve gayet güzel oldu bence. Yani gayet idare eder bir Rubik küp bence şu an. Corner katı biraz az. Ama onun dışında döndürüşler de çok yavaş değil yani. Gayet hızlandı yağladıktan sonra. Ve memnun muyum derseniz memnunum şu an. Yani tavsiye ederim. Hatta birazdan göstereceğim bir küpün karşısında kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle yani güzel bir 3x3 tavsiye ederim eğer yurt dışından küp alamayacak durumdaysanız. Sıradaki küpümüz yine karbon fiber desenli. Şöyle göstereyim. Şununla beraber almıştım. Bu da 25 lira falandı bu da. Bunun döndürüşleri buna nazaran daha kötü. Bundan da daha kötü. Ama görünüş olarak yine bence gayet güzel. Bazen yay sesleri geliyor. O biraz insan sinirini bozabiliyor. Checkerboard da şöyle. Yani bunu da görüntü olarak alacaksanız ve tek 3x3'ünüz bu değilse tavsiye ederim. Yani bundan daha iyi bir küpünüz varsa siz bilirsiniz alıp almamak konusunda. Şöyle şey de göstereyim desenini. Bu da böyle bir küp. Yani işte dediğim gibi başka bir küpünüz yoksa bence şunu almanız daha mantıklı. Ama bu da görüntü olarak güzel bir küp bence. Biraz şöyle alayım. Evet, sıradaki küpümüz daha demin bahsettiğim küp. Görüntüsü de kötü. Döndürüşleri de çok kötü. Bakın bu dönüyor yine ama daha demin dönmüyordu bu. Bir dakika. Bu biraz dönmeye başlamış ama hala çok kötü. Aha bakın. Dönmüyor, kilitlendi. Şura biraz yamuk olunca kilitleniyor.
Çok zor dönüyor. Görüntüsü de çok kötü. Hep yamuk yumuk şeyler. Bakın. Şöyle çıkmalı bunlar zaten. Yani ne denebilir ki bu küpe yani? 10 lira tamam. Ama cidden çok kötü küp yani. Parasına göre de çok kötü. Yani nasıl diyeyim? 2 dolara aldığım bir küp biraz daha pahalı ama kat kat daha iyi mesela hani yurt dışından aldığım bir küp. Şöyle sıfır corner cut, hatta eksi bile bence corner cut. Şuradan dönmüyor. Bakın yamukluk şu. Şöyle görüyorsunuz. Buradan dönmüyor. Biraz aşağı alalım. Hala dönmüyor. Tersine biraz çevirince düzüne de dönüyor. Bunu asla tavsiye etmiyorum. Zaten videosunu kutu açılımı şuradan izleyebilirsiniz. 10 lira bu küp. Yani bulabildiğim en ucuz 3x3 küp Türkiye'den ama kesinlikle almayın bence. Yani bunu tavsiye etmiyorum. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bunu da koyalım. Sıradaki 3x3'ümüz yine bir 3x3 ve resimli Spider-Man'in şöyle kafasını falan gördüğünüz gibi ensesi. Yani döndürüş olarak buna rağmen çok iyi ve bu 8 liraydı bu küp. Bakkaldan almıştım. Evet. Yani döndürüş olarak gayet güzel bence. Böyle şey hissettiriyor. Yine hissiz hissettiriyor demeyeceğim. Hissiz hissettiriyor. Böyle hissetmiyorsunuz doğru düzgün küpü. Bunun da corner cut'ı yok. Yani şuradan alıyor. Şuradan almıyor mesela. Ama döndürüşleri cidden bence gayet güzel bu küpün. Ben seviyorum yani. Corner cut'ı da olsa çok güzel bir küp olacak. Bunu da koyalım. Bu son 3x3'ümdü ve son olarak bir Pyraminx. Bu da 44 lira civarı bir şeydi. 44-45 liraydı. Yine Türkiye'den aldım bu ikisiyle beraber. Onun kutu açılımı da var şurada. İzlersiniz bu videodan sonra. Merak ediyorsanız eğer. Bu da bir Pyraminx. Benim ikinci Pyraminx'im ve çok yavaş ve gayretli dönüyor. Şuralar şöyle kolayca çıkabiliyor. Evet, kolayca deyip çıkaramıyorum. Böyle gördüğünüz gibi kapak gibi yapmışlar bunu. Yani şu döndürmelerini mecbur böyle yapmak zorundasınız. Yani şöyle çok daha zor oluyor bence. Ve arkadan böyle bazen yamulabiliyor. Ve yani kesinlikle hızlı bir küp değil zaten. Onu görüyorsunuzdur. Ve şöyle göstereyim. Çukur gibi şeyler var şuralarda. Ve geçmeli bir sistem yapmışlar. Benim Skewb'umda da öyle ama bundan kat kat daha iyi dönüyor bence. Ve diğer Pyraminx'ime göre de bu çok daha kötü. Yani bunu tavsiye eder miyim? Daha güzelini bulamazsanız mecburen tabii ki ama mümkünse eğer yurt dışından, Çin'den almanız daha mantıklı. Onunla alakalı bir video da gelecek yakında. Yani nerelerden küp alınır gibisinden. Yani bunda tavsiye yarım işte. Başka bir küpünüz varsa almayın bence. Ben koleksiyon yapmak amaçlı aldım zaten.
Bu da işte 44 liraya değmez bence. Diğer benim normal Pyraminx'im, main'im 3 dolar civarı bir şeydir muhtemelen. Kargoyla 5 dolar olsun. Yine aynı fiyata denk geliyor. Hatta daha ucuza denk geliyor ve daha iyi. Yani bunu da tavsiye etmiyorum o yüzden. Yani benim Türkiye'de aldığım bu kadar küp var. Gördüğünüz gibi bunu ve bunu gördükten sonra ne kadar küp almak istiyor insan Türkiye'den. O yüzden Çin'den almıştım. Umarım yani videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.